Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber bu arabaları bu rampada rekor kırmaya çalışacaklar bu arabalar. İlk arabamızla başlayalım. Sayısız nitroları var. Ama bazılarında nitro kullanılmıyor. Hadi başlayalım. Bakalım bu nereye uçuyor? Uçamadı. İkinci deneme yapacağım. İkinci deneme yapacağız. Frenlerimi burada durdu. Sıradaki arabaya geçeceğim ben hemen. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız Mini Bluebird. Bunu deneyeceğiz. Bakalım rekoru kaçmış. Düzden şu. Bu hala önde arkadaşlar. Bu hala önde. Bu ise arkada ikinci şu an. Sıradaki arabaya geçeceğiz. Sıradaki araba Toyota Kronos. Şimdi gidiyoruz. Bakayım kaçıncı oldu bu? Ya bu ne? Ya burada durdu. Oğlum bu üçüncü oldu oğlum ya. Beni şaşırttı bu. Sıradaki arabaya geçeceğim. Sıradaki arabamız Titan Mercedes. Mercedes bu. Bu ne? Çok yavaş. Bu kadar yavaş ki. Çok yavaş. Sıradaki arabaya geçiyorum ben. Sıradaki araba böyle bir jip arkadaşlar. Bunun nitrosu yok maalesef. Kesin bu o arabayı geçer gibi. Aga be, sonuncu bu. Şimdi diğer arabaya geçeceğim. Uy, Supra geldi aga. Supra bayağı güzel. Nitroya basıp gidiyoruz arkadaşlar. Ve Mercedes falan geçti. Evet. He lan, bu öndeymiş oğlum bak. Sandım ben. Dördüncü olmuş Supra. Sıradaki arabaya geçelim. Ya bunun da mı yok?
Onunla aynı mı lan? Yok, biraz önde bu. Şu biraz önde. Sıradaki arabaya geçelim. Ya bunun da nitrosu yoktu. Çok yavaş. Atlayalım bakalım. Bunun geçti. Bakıyor. Oha! Oğlum Jeep burada. Şimdi sıra Dodge arabasında. Dodge. Buna bir binelim. Araba düzelsin. Sanırım bu Mini Cooper'ı geçemiyor, evet. Mini Cooper'ı geçemez hale gelmiş. Sıradaki arabaya geçelim. Uy, bu Lamborghini geldi. Uçamadım. Şöyle. Uçacağım. Uç. Lan bu araba uçulmuyor mu? Bu ne oğlum, uçulmuyor bu araba. Tekrar deneyeceğim. Aha, uçtum, uçtum, uçtum. Evet. Şu an bu araba ikinci. Hani o üçüncü olan araba. Heh. Enes Batur kaza yaptık. Son arabamıza geldik. Araba değişecek. Ana! Bu arabanın üzerine durdu lan. Sayılmaz oğlum. Sayılmaz. Ben bunu düzelteceğim. Şuralarda bir yerdeydi. Araba mı yanıyor? Buna bir bakacağım. Uçalım buradan. Bu benim en sevmediğim araba çünkü tekerleği kopuyor. Buraya geldi. Araba buraya geldi.
Şu an araba tekrar yeniden arabalar geliyor. Sonra tekrar gelirim. Arabalar birazdan değişecek. Ben arabaları koyacağım buraya. Geleceğim hemen. Bu üç araba geldi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Allah. Gene burada kaldı. Dur oğlum. Dur oğlum. Hadi. Başla. Neyse arkadaşlar, bu araba burada olacak. Mecbur. Şimdi burada. Şimdi bu kaslı araba yapıyor. Woohoo! Hasar aldı lan araba. Bu kamyonla uçacağım. Zort. Oo. Evet, burada. Sıradaki arabalar geliyor. 3 araba daha gelecek. Arkadaşlar, ben biraz yoruldum. Bu da son araba artık. 3 araba yok. Tamam. Ve bunları da atlayacağım. Arkadaşlar, bu videonun kazananı bu araba. Bu araba kazandı arkadaşlar. Bunları arkadaki hepsi kaybetti. Bu para da var. Lan. Ah. Görüşürüz. Yoksa tır çarparım ha. Ah. Görüşürüz. Bu tır bana çarpacak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.